Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel.
Bütün talepler emniyetten geliyor. Bütün talepler savcıdan gider, emniyetten gitmez.
Ne talebi? Mesela Sabih Kanadoğlu'nu gözaltına alalım talebi emniyetten mi gidiyor?
Bakın orada nerede soruşturma nasıl aşama kaydedecekse onların hepsi emniyetten gidiyor.
Öyle mi?
Yargıç kararıyla.
Ama bakın size, bakın Sayın Cinmen,
Yargıç kararı var diyor. Evet, Ergin Cinmen sürekli.
Başka türlü olmaz.
bakın Sayın
Bakın öyle bir
Başka, evet.
Cinmen, bakın özür dilerim, bakın özür dilerim, bakın, bakın bir saniye Sayın Özgürel,
tablo <laughs> Sayın Savcım, öyle bir tablo çiziyorsunuz ki bakın bir dakika bir şey, hayır
Yani bu
bakın,
ya bir dakika.
kadar 36 tane hakim var burada.
Şimdi siz bakın
bakın Sayın Özgürel, bakın
Hangisine gideceği belli değil.
bir lütfen bir müsaade verseniz, hayır bitirmiyorsunuz.
şu sözümü bitireyim.
Hani bitireyim diyorsunuz ya, bitmiyor o. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Bu sözlerinizle siz şu anda bu soruşturmayı yürüten savcıyı bir kukla mevkine koydunuz.
Ben kukla mevkiine koymuyorum.
İkincisi bu tutuklama,
Hakimleri ortadan kaldırdılar.
Yargıç ve savcılar,
gözaltı kararı, bakın bir dakika bir susun. Bu tutuklama ve gözaltı kararlarını veren hakimlerin tamamını kukla mevkine koydunuz.
hayır ben öyle bir şey koymadım.
Hepsi emniyetin emrinde. Emniyet ne getirirse imzalıyorlar bunlar.
Bu anlama çıkıyor söylediğiniz.
Bakın, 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 bakın diyorum
Sizin söylediklerinizden bu çıkıyor.
Ama ben öyle anlamıyorum.
Öyle demiyor musun?
ki bu soruşturmalar
Ben böyle anlamıyorum. Niye böyle anlıyoruz diye de itham ediyoruz.
bütün ülke şüpheli pozisyonuna sokularak, buna
Ben böyle anlamıyorum.
Bitirsin bir.
Çünkü o da savcı, o da savcı.
hepimiz dahiliz. Bakın bütün ülkeyi, bu bir istihbarat talebidir, bu bir yargı kararıdır.
Savcının onun hakkında bu kadar kanaat yürütme hakkı yok. Onu yapabilir savcı, o da savcı.
Tamam.
Ve ben
Bir dakika.
Ben öyle anlamıyorum yani.
bunun mücadelesini veriyorum.
Başka bir şey anlatıyorum.
Mehmet Altan bir şey söylüyor. Ne diyorsunuz? O da savcı, bu da savcı.
Ya ikisi de savcı. Birisi birisini yargılayacak bir pozisyonu yok. Ayrıyeten buradaki heyecan şurada da olursa <laughs> ben bunu daha iyi anlayacağım.
Tabii ki, tabii ki,
Aynı noktaya geliyorsunuz.
Şimdi mesela Sayın Sağlar eski bir bakan.
tabii ki, tabii ki.
Dedi ki demin Şemdinli hepimizin gözü önünde oldu.
Evet.
Şemdinli'de Van
Siz niye heyecanlanmadınız?
ağır ceza 39 yıl 4 ay verdi. Askeri mahkeme,
Yargıtay ne dedi? Yani ama bakın orada, ama bakın oradaki söz Yargıtay'ın.
hayır, işte şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Peki başka bir tane yeni örnek vereceğim. Ya mesela JITEM olduğu iddiasıyla Gültekin Sütçü Diyarbakır Ceza Mahkemesi tarafından tutuklandı. İtiraz ettiler. Eski askerdir, şudur, budur filan. Askeri mahkemeye gitti. Askeri mahkeme tutuksuz görülsün dava dedi, kaçtı. Şimdi bunların normal bir demokratik ülkede olabilmesi mümkün mü?
Zaten normal bir demokratik
Ha, yani o zaman hepsini birden söylemek lazım.
Biz konuşmuyoruz.
Yani heyecanı aynı yerde, aynı şekilde gösterdiğiniz vakit bu daha inandırıcı olacak.
Hepsini söylüyoruz. Hepsini söylüyoruz. Bakın hepsini söylüyoruz. Hepsini söylüyoruz. Biz hepsini söylüyoruz.
Bir de tabii siz de savcısınız. Bunu yürüten de savcı.
Elbette ama bakın diyorum ki
Hakimler hepsi hukuk fakültelerinden mezun. Hepsi aynı yerlerde okumuş. Aynı yerlerden geliyor.
Sayın Altan, bakın hükümete karşı bir darbe soruşturmasını
Polis yürütemez.
savcıya her boyutuyla bağlı ve savcının dışında hiçbir yerden emir almayan bir Şeyi olan kim nerede yürütmüş?
Darbe yapmaya kalkanlar hiç yürütemez. Yani bir de burada çünkü.
Size karşı ben darbe yapıyorsam ben benimle beraber olan insanlarla değil. Bakın Türkiye çok özel bir döneme giriyor. Girmiş. Ve böyle bir çok özel bir olay varsa o zaman çok özel soruşturma koşullarını yaratmak zorundasınız. Bu polis yapısıyla, bu polisin idari bağlantısıyla böyle bir işe girerseniz o zaman buradan istediğiniz sonucu çıkartamazsınız. Her türlü delili usule uygun toplayacaksınız.
Ne yapacaksınız diyor. Siz olsanız ne yaparsınız?
Her türlü delil usulüne uygun toplandığı kanaatini taşıyorum. Bakın biz hukukçuyuz.
Bakın Sayın Cinmen.
Bunu söylerken meslek göstermemiz lazım. Sizin demeniz gerekir ki şurada toplanan delil usule aykırı toplandı. Bakın bu davada siz avukat
Tabii.
Ama benim anladığım kadarıyla polise güvenmiyorum diyor.
değilsiniz, yargıç değilsiniz. Ben de değil ama lütfen bakın burası önemli bir olay.
Bakın ben çok altını çize çize
Bunu demeden, bunu
Jandarma varmayın.
söylüyorum.
meslekli yapmadan bunları söylememiz lazım.
Ben altını çize çize söylüyorum.
Evet.
Ben altını çize çize. Yasadaki dayanağı da orada, usuldeki dayanağı da, genelgedeki dayanağı da, Avrupa'daki örnekleri de.
Evet.
Bir siyasi iktidara darbe soruşturmasını çok özel güvenceli savcılarla ve güvenceli bir ekiple yaparsınız. Emniyet Genel Müdürlüğü ile değil, İstanbul Emniyet Müdürlüğü ile asla ve asla değil.
Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Samanyoluhaber.com. Sadece gerçekler.